Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Aziz müminler, bugünkü sohbetimizin mevzuu Rabbimiz bizi annemizden daha çok seviyor. Bize bu kadar çok nimet verdiği halde ki hiçbir ibadetimize ücret almamamız gerekirken yaptığımız ibadetleri 1'e 10 yazıyor en az. 1'e 100, 1'e 700, 1'e ila nihaye verdiği sevaplar var. Günahlarımızı 1'e 10, 1'e 100 yazması lazımdı. Bu kadar nimetleri niye? O seni yaratsın, yaşatsın, sen ona isyan et. Olacak şey değil. Buna rağmen onu 1'e 1 yazıyor. Fazla yazmıyor. Ve tevbe kapısını da açık bulunduruyor. İnsan ölünceye kadar tevbe eder, tevbenin şartlarını yerine getirirse hiç günah işlememiş gibi olur. Bize çok ihsanları var. Birkaç günlük dünya hayatında yaptığımız ibadetlerin karşılığını ebedi saadeti nasip ediyor. Sonsuz cennet nimetlerini ihsan buyuruyor. Hatta bazen çok kısa bir ibadet içinde bu büyük nimet elde ediliyor. Uhud muharebesindeydi. Bedevi bir zat, köylü, daha yeni Müslüman olmuş. Avucunda hurmalar var. Hurmaları yerken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Tabi onlar daha yeni Müslüman olduğu için adab-ı muaşereti de pek bilmiyorlar. Soruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a, ben şimdi bu harbe girer ve burada şehit olursam nereye giderim? Cennete girersin buyurdu. Avucundaki hurmaları atıyor. Bunlara ben yiyinceye kadar geç kalırım diyor. Kılıcını çekiyor, harbe giriyor ve şehit oluyor. Ebu Hüreyre radıyallahu anh hazretleri buyuruyor, hiçbir namaz kıldığını görmedim ben. Hiç tek namaz kılmamıştır. Çünkü yeni Müslüman olmuştur. Bir tek oruç tuttuğunu da görmedim ama Cenab-ı Hak onu cennetine gönderdi.
Evet, Rabbimiz bizi çok seviyor aziz müminler. Ebu Nuvas isimli bir şair vardı Bağdat'ta. Meşhurdu. O vefat ediyor. Onun sevdiklerinden birisi onu rüyada görüyor. Nasıl, durumun nasıl diye soruyor. Elhamdülillah Rabbim beni affetti. Son hastalığımda yazmış olduğum bir iki mısra beyitten dolayı Rabbim beni affetti. Ama onlar nedir? Söylemedi hangi beyitlerdir. Ben de dedim ki başka bir şehirde yaşıyorlarmış. Ben de dedim ki gideyim hem taziye vereyim onlara, ailece tanışıyorlardı. Hem de o iki beyit neydi, iki mısra onun affına sebep olan, onları öğrenmek istedim. Gittim evlerine, taziye verdim. Ondan sonra sordum, dedim hastalığında yazmış olduğu bir şiir var mıydı? Hanımı dedi ki yoktu. Daha önceki şiirleri çok. Evet, onları biliyorum dedim. Hastalığında yazdı mı? Kızı dedi ki amca dedi, bir gün babam mürekkeple kalem istedi, kağıt. Götürdüm verdim ama yazdı mı yazmadı mı bilmiyorum dedi. Nerede vefat etti dedim. Yatağını gösterdiler. Topladınız mı? Hayır dedi. Öyle olduğu gibi duruyor. Ben müsaade ederseniz bir bakayım dedim. Peki dediler. Bir yastığı kaldırdım, bir şey yok altında. İkinci yastığın altında şu vardı. Tabi Arabi yazmış. Ya Rabbi, benim için en kıymetli olan ruhumdur. Onu sana emanet ediyorum yazmış. Tabi emanete de riayet edilir, bakılır. İkinci mısrada da şu yazılıydı. Hadis-i Kutsi'de buyuruyorsun ki, ben mümin kullarımı annelerinden daha çok severim. Annem olsa beni cehenneme atmaz. İkinci mısrada da bu yazılıymış. Evet, bizi annemizden daha çok seviyor. Bütün anneler de yavrularını çok severler. Hayvanlar da öyle. Mesela tavuklar Civcivlerine o kadar sahip olur ki onun için hayatını feda eder. Köpeğe saldırır tavuk. Halbuki yumurta da onun değildi. Birkaç gün altında kalmış, civciv olmuş, çıkmış. O kadar ona sahip oluyor. Diğer hayvanlar da öyle mesela ayılar, kurtlar dağda aç dolaştıkları halde bir parça et buldularsa onu yavrularına yediriyorlardı. Kendileri yemiyordu. Onlara da Cenab-ı Hak o şefkati vermiştir. İnsan hiç kimsenin kendisinden üstün olmasını istemez. Ama yavruları hariç. İster ki evlatları ondan daha iyi olsunlar. Demişler ya, ağlarsa anam ağlar, gayrisi yalan ağlar diye bir söz var. Bunun için de Cenab-ı Hak anne hakkını çok üstün görmüş. Bir gün bir adam Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor, en çok hürmet edilecek, hizmet edilecek kimdir? Annendir buyuruyor. Sonra kimdir? Yine annendir buyuruyor. Sonra kimdir? Baban. Üçüncü de babandır buyuruyor. Demek ki anne hakkı çok daha fazladır. Evet aziz müminler, Rabbimiz bizi çok seviyor. Cennete bizi göndermek için adeta bahaneler arıyor. En ufak bir amelimiz affımıza sebep olur, kurtuluşumuza vesile olur. Bizim günahlarımızın silinmesi, ebedi saadete kavuşmamız için birçok imkanlar bahşetmiştir. Bunlardan bir tanesi tevbe-i nasuh. Tövbe edersek, pişman olursak, bir daha işlememeye azm edersek, bütün günahlarımız silinir. Et-taibu minez-zembi kemellâ zembele. Günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibi hadis-i şeriftir. Bütün günahlar siliniyor. İstiğfarla, mağfiret dilemekle günahlarımız siliniyor. Yaptığımız iyilikler, fakir fukaraya verdiğimiz sadakalar, hayırlı müesseselere yaptığımız yardımlar bizim affımıza sebep olur. Musibetler, sıkıntılar, hastalıklar günahlarımızı siliyor.
Rabbimiz sevdiklerinin cezasını dünyada veriyor. Hastalık veriyor, sıkıntı veriyor. Günahlarını bu şekilde siliyor çünkü ahiretteki ceza çok ağırdır. Oraya bırakmıyor. Ahirette tertemiz, hesapsız kitapsız cennete girecek. Ne büyük nimet. Hatta buyuruluyor ki kıyamet günü Cenab-ı Hak böyle hastalık çekip de sabredenlere o kadar mükafat verecek ki bunu gören mahşer halkı diyecek keşke bütün ömrümüz bizim dünyada hep hastalıkla geçseydi, yatalak olsaydık, biz de bu nimetlere kavuşsaydık diye temenni edecekler. Musibetlerle günahlarımızı affediyor. Altıncısı da meleklerin bize istiğfarı var. Melekler günahsız varlıklardır. Hiç günah işlemezler. Emrolunanların hepsini yaparlar. Zaten onlar için yasak olan bir şey de yoktur. Nefis yok. Şeytan da onlara musallat olmaz. Bu kadar mübarek bir varlığı <clears throat> Cenab-ı Hak bize dua ettiriyor onlara. Ne büyük nimet. Bu altı tanesi eğer <clears throat> bizim günahlarımızı silebildiyse, sildiyse zaten kurtulduk. Yok bunlar kafi gelmedi. Çok günah işlemiş. Bu sefer sekerat-ı mevti zor geçer. Çok zor ruhunu teslim eder. Kabirdeki melekler onu çok sıkıştırır. Kabir onu sıkıştırır. Eğer bunlar da affettirdiyse ettirdi. Ettirmediyse artık kıyamet günü ya Cenab-ı Hak affeder veya müminse tabi cezasını çektikten sonra imanı olduğu için en son cennete girer. Bu kadar nasipli insanlarız elhamdülillah. Madem ki Rabbimiz bizi annemizden daha çok seviyor aziz müminler, biz de Rabbimizi herkesten, her şeyden daha fazla sevelim. Çünkü bütün nimetler ondandır. Her şey O'nundur. Bize bu dünyada verdiği nimetleri az görüyor, ebedi saadeti de hepimize verecektir inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi buna nail eylesin. Hastalarımıza şifa ihsan eylesin. Mevtalarımıza rahmet eylesin.
Bundan sonraki ömrümüzü daha güzel geçirmemizi ve kelime-i şehadet getirerek huzuruna varmamızı cümlemize nasip eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l-Fatiha ma'as salavat.